Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza kedilere pislik yapacağız. Ama ondan önce elmasım çok az. Bakın 214.328 tane kaldı. Sizce neden? Çünkü sabahtan beri şunu yapmak için uğraşıyorum. Artık 6 pet takabiliyorum. Robux'suz bir şekilde. Şimdi hemen kedilere yapacağımız pisliğe başlayalım. Şimdi kedilere günlerini göstereceğiz. Ramazan. Ha. Şimdi sende ne var? Beleş kedi ister misin? Şimdi kedileri dağıtacağız ilk önce. İlk yapacağımız şey kedileri dağıtmak. Evet, al sana kedi. Gidiyorum. Evet, Bay Kedi'yi yolladık. O artık gitti. Arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Ben yanlışlıkla şu Oli'yi verdiğimi sandım. İçim çıkarmıştım, unuttum. Abi bir daha da kedileri dağıtmayacağım. Zaten çıkarmak için bir sürü param gitti. 1200 tane falandı galiba. Şimdi ilk önce kedileri ne yapacağız? Kedileri yok edeceğiz. Kedileri bozacağız. Kedileri yok edeceğiz. Kedileri bozacağız. Şimdi 50 kere söylediğimin farkındayım bu arada. Şimdi ilk önce bunu bir altıda olmayacak şekilde %13 şansla yolladık. Evet, kedi yok oldu. Ondan sonra kedilerin hepsine takıyorum. Bakın kedileri şöyle bir takalım. Şu kedileri bir takıyoruz. Gördüğünüz üzere kedileri tak tak. Tam mı geldi? Bir dakika. Tam geldi galiba. Şunu da tak. Aa! Keşke 7 pet takabilseymiş. 6 tane kedimiz var galiba. Bakayım bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Ya gidin, trade mrade yok. Kedimi dağıtmıyorum size. Şimdi bütün kediler bir gelsin. Şimdi arkadaşlar bunlar aslında daha güçlü bir şey yollayabilirim de şimdilik bunu yollayayım. Şimdi ya of, ne trade al, ne trade mal ya. Evet, sen şöyle ezik şeyler koymaya devam et. Allah, benimki bile ondan daha iyi. Ama bak bunu koyarım ona ya. Senin için epic. Ben neyim? Epic. Aman sizin gibilerle mi uğraşacağım? Şimdi hemen tıklayayım şuraya. Evet. Bakın arkadaşlar, kedilere gıcıklık. Asla kıramayacaklar. Bu aslında bir taktik bu arada. Bu kediler bunu asla kıramadığı için böyle elmas atıyorlar. Siz de böyle elmasları alıyorsunuz yani. Gerçekten güzel bir taktik. Ama bugün bu taktiği kullanmayacağım. En azından göstermiş olayım diye şey yaptım. Burada az veriyor. Öyle aman aman bir şey vermiyor ama az veriyor. Şimdi asla hiçbir şey yapamayacaklar. Burada o kedileri yorduk. Evet, mükemmel oldu. Yorulun lan. Bir tane daha kediyi ziyan etmek istiyorum aslında. Şimdi hemen kedileri bir çıkartalım.
Benim bir tane ters kedim vardı. Onda artık bir şey yapamam ama güzel bir kedi. Şimdi asıl burada benim kendi petlerimin kıramadığı çok güçlü bir şey var. Evet, git ya. Benim kendi petlerimin bile kıramadığı çok güçlü bir yumurta var. Aman şey var, sandık var. Kendi petlerim bile asla kıramıyor. Tamam. Gelin. Hemen bir tane tıklıyorum zaten, al da. Ve bakın işte bu kadar. Hadi bakalım. Vurun şimdi, anca sabah anca kırar. Şu an bunlar 2-2 can götürmeye çalışıyorlar. Lan birer birer gel. Bir tane. Bir tane bayağı işime yarayacak arkadaşlar. <laughs> 91, 92, 93. Bakma öyle gerek yok zaten, sayma biliyorsunuz. <laughs> Hadi bakayım. Bu arada kitap okuyamıyorum, ben bir köpeğim. Neyse. Şimdi. Bay kediler. Çıkın şunu lan. Bay adam, adamın biri gelmiş. Adamın biri gelmiş. Ne güzel şurada kedilerime pislik yapıyordum ya. Gel ya. Ya gelin. Hemen şu kedileri bir çıkartalım bari. Tamam. İşte arkama tekrardan takalım şu kedileri. Gelin kediler. Bu arada misafirliğe geldik. Küçük çocuklar birazcık ses yapıyor olabilir. Hani çok çok fazla sıkıntı olmazsa en azından arka plan sesini falan kaldırmanın bir yolunu bulurum CapCut'tan. Tabii artık yapabilirsem. Şimdi gelin bakayım kediler. Sizi diğer dünyaya götüreceğim. Diğer dünyanın en ezik şeyini bile kıramayacağınızı biliyorum. O yüzden işkenceye benzeyecek biraz ama olsun. Gelin. Alın şunu. Saldırın abi. Benim. Abi milyon can bile götüremiyorlar. Milyon ya, milyon milyon. Hadi milyar zaten götüremez bu kediler de, hani milyon can götüremiyorlar ya. En güçlü petimin canına, en güçlü petim 979 milyon oluyor yani. Milyon vuruyor yani, neredeyse milyara yakın. Gelin ya, eziksiniz siz. Ezik kediler. Hani gelmiyorlar işte. Hemen çıkartalım. Gene takalım. Takıyorum şu an hepsini de oyun donduğu için. Aa, üçlü varmış. İkili olanı çıkartıp üçlü olanı takayım. Hani üçlü olanlar en azından 3 vururlar. Hadi gelin şimdi. Şunların hepsini birleştirerek keşke popcat yapabilseydik böyle gizli, oyun bize söylemeseydi. Kimsenin de aklına gelmeseydi böyle şey böyle yani ezik petler ya. Popcat yapabilseydik öyle ne kadar güzel olurdu. Bir de hani bir de beni ciddiye alıyorlar. Şimdi bir ara denerim ya. Belki beni ciddiye almışlardır. <laughs> Neyse. Mesaj yollarıma git.
Belki bana değildir de olsun, da değil. Şimdi yok, hayır, seni almayacağım. Sen biraz pahalısın. Para sokaktan toplanmıyor. Yani aslında bu oyunda toplanıyor da neyse. Gelin şimdi. 5 gün boyunca ben daha önce bir tane kediyi böyle siniri bozulsun böyle hani birazcık kendinden geçsin falan filan diye bir yere koymuştum. Şuraya. Sonra onu oradan çıkartıp kullanacağım. Kedileri pek sevmiyorum ama güçlü kedi en azından hani. Azıcık hani böyle azıcık bir şey yapayım dedim böyle azıcık hani böyle sıkılsın, bunu alsın, böyle bunu almaktan böyle <laughs> yapsın istemiştim. Şimdi hadi gidelim. Bay kediler. Şimdi yine oyunun başına gidiyoruz arkadaşlar. Bir tanesini daha ziyan edeceğiz. Pet, şu kedileri, bu arada şu kedileri çıkarmak çok zor. Hele üstünüzde şans varsa zaten çıkmıyor. Hani yanlışlıkla şans kullandım. Alışkanlık olmuş. 2 saat uğraştım kedi çıkarmak için. Bir tane daha kediye yok edelim. Lan oldu. Anya. Olmaman lazımdı lan. Bir dakika. Bir tane daha koyacağım o zaman. O da ziyan olsun. Bu olmaz. Bu olmaz. O kadar da değil. Oh be. Boş yere kedimi azalttım ama olsun ya. Sıkıntı yok. Şimdi gereksiz yere kedilerimi harcayacağım gene. Bir tane altın kedim oldu da umurumda değil zaten. Hiçbir işime yaramaz ki. Neyse. Hatta şey mi yapsam ya, altın kedi ordusu. Hani şu an burada herkes beni ezik sanıyor. Neyse hadi bakalım. Ben birazcık açayım şunlardan da hani altın kedi çıkarmaya çalışayım. Hiç olmazsa altın kedim olsun. Şöyle bütün kedileri bir çıkartayım. Hani en azından insanlar böyle bir ezeyim gibisin demesin. Şunları bir takayım. Videoyu dondurup birazcık kazanmaya çalışacağım açıkçası. Niye seni takamıyorum? Tamam taktım. Çıkardım. Taktım. Tamam güzel. Hemen dondurup çıkartayım. Birkaç tane çıkarmam lazımdı. Şu an bir tane var bende. Kaç tane daha çıkarmam gerekiyor? 6 eksi 1 eşittir 5 lan. Ve arkadaşlar son bir tane kaldı. Az kalsın yine şans basacaktım. Şu anda aklıma geldi yani. Abi şans basıyorum. Alışkanlık olmuş. Sonuç çıkmıyor abi. 2 saat uğraşıyorum artık videoyu bir alayım çıkar diye düşündüm. Yok tamam sonunda. Şu kalanları bir silelim. Köpek köpek tamam. 2 tane köpek. İşte bunlar tamam. Ve ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bir tane rainbow kedi mi yapsam acaba? Yok yok tamam, şu kedilere pislik yapmaya çalışıyoruz. Tık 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 tık. Tık. Sizi de altın mı yapayım yok mu edeyim? Birleştireyim. Güzel fikir ya, birleştireyim. Bir aç. Oğlum bayağı pahalı yalnız birleştirmek ya, haberiniz olsun. Sırf video için şey yapıyorum. Zaten az önce 1 milyar param vardı. <laughs> Gittim harcadım hepsini.
Hemen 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 şöyle 1, 2, 3, 4, 5, tamam, başka bir şey koymadım da emin oldum ve bastım ve ne çıktı? Ayaküstü kazık yedik arkadaşlar, hayırlı olsun, bir tane daha kedi çıktı. 2500 boşa gitti. Hiçbir işime yaramadı. 5 tane koyduk, bir tane aldık. Gerçekten mükemmel. Ya senin gibi eziklerle trade yapmıyorum ya. Şimdi sizi şöyle bir çıkartalım. Özür dilerim, siz güzel bir güzel petlersiniz aslında. Şimdi arkadaşlar bunları hemen bir takalım. Zaten yakında videoyu bitireceğim. Çok az kaldı. Hani bir en azından göstereyim. Görüyorsunuz değil mi bu kedileri? Şimdi bu kediler için çıkarmaya çok uğraşmıştım biliyorsunuz. Bu kedilerle ne yapacağım sizce? Hemen şunu şuraya bir koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bunu kırabiliyorlar. Hani en azından birazcık geliştiler. Ama şimdi bu kedilere çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet pay kediler, sizi gerçekten çok seviyorum. Evet, siz benim en sevdiğim kişilersiniz. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.